Şimdi bu samimiyeti insanlar sence neden pop'ta değil de rap'te bulmaya başladılar? Çünkü bir dönem öncesi 2016'dan bahsettiğim dönem yanıyor ortalık.
Hı hı.
O popçu bu hala devam ediyor ama azaldığı belli ama bir şey arıyor insanlar.
Hı hı. Hı hı.
Bence bu aradıkları şey samimiyetti yani.
Evet.
Kelimeler samimi, insanlar samimi. İşte burada oturan adam böyle, sokakta da böyle, her yerde böyle.
Hı hı. Evet.
Bunu mu aradılar? Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Yani aslında çok basit bir şey var abi orada. Yani bir pop şarkısının sözleriyle buraya koyduğunda, bir rap şarkısını buraya koyduğun zaman sözlerini ve bizzat böyle okuduğun zaman yani iki mısradan sonra anlayabiliyorsun zaten işler yani ne demek istediğini burada.
Hı hı. Doğru.
Ve insanlar gerçekten bu sözlerden, bu durumdan, bu aynı gelen müzikten sıkıldılar yani.
Hı hı.
Çünkü yani bir rapçi 15 dakikada inanılmaz bir pop şarkısını hit bir şarkı çıkarabilir bence.
Hı
Yani ben de burada hani saçları boyayıp gitar çalıp böyle inanılmaz bir şekilde bir adam olabilirim burada.
hı.
Ama yani anlatmak istenilen ve değinmek istediğimiz konular bence çok daha önemli.
Hı hı.
Burada aşk sözleri, şarkıları yazılmıyor yani. Başka bir durum var. Çünkü yani herhalde düşündüğün zaman aşk olmayan bir müzik türünü düşündüğün zaman böyle rap dersin.
Hı hı.
Çünkü hepsi bana aşktan söz ediyor.
Hı. Doğru.
Arabeski de, popu da, Türk sanat ya hep içinde bir aşk var.
Doğru.
Tamam, çok güzel. Aşk da güzel bir şey ama yani daha önemli şeyler olduğunu hissediyorum.
Hı hı. Hı
Daha değinmemiz gereken konular var. Özellikle bu memlekette yaşıyorsak daha da bence gerçek olmalıyız, sert olmalıyız.
hı.
Çünkü sokak diye bir gerçek var ve orada yatan insanlar var, sokakta yatan insanlar var.
Hı hı.
Kadına tecavüz var, şiddet var, köpeğe şiddet var, hayvanlara şiddet var.
Doğru.
Yani bebeğe tecavüz olan bir yerdeyiz ve bunları bizim yazmamız gerekiyor. Birçok insana hitap ediyoruz çünkü biz.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden insanlar buradan bir şeyler anladılar. Herkes birer parça hissetti burada.
Yakaladılar.
Ve işte o kırılma noktaların birleşmesiyle de artık aynen olay oturdu.
Olay oturmaya başladı.
Yani ama mesela şöyle de bir şey var. Eskiden çok daha böyle gerçek ve tak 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 işler yapılıyordu bence.
Hmm. O biraz yumuşadı mı diyorsun?
Biraz daha yumuşadı.
Bu kadar genel kitleyi görünce bu kadar sert olmayalım.
Evet, biraz daha böyle belki insanların sevebileceği bir duruma geldi.
Korkutmayalım. Hı.
Bu kötü bir şey değil. Bu çok güzel bir şey bence ama orayı unutmamamız gerekiyor.
Hı. Hı hı.
Orada yazdığımız sözler şu anda aslında çıkarmamız gereken sözler bence.
Hı. Hı.
O yüzden orayı hiç unutmamamız gerekiyor.
Hı hı.
Birer parça her zaman eklemeliyiz yani.